Evet, B S'ciler, oyuncular, bibiciler ve nitacılar, B S'ciler. Özür dilerim, video atmadım. Atamadım yani. Okul falanca filanca. Zaten okul biraz değişik gidiyor. Hocalar falan gelmiyor. Ona biraz sinirim bozuluyor. Ama yakında bomba gibi geleceğim ve bomba gibi gideceğim. Bunu da bilin. Arkadaşlar bu arada çarkı da çevirmeye yakında başlayacağız. Yani çarkı çevireceğiz. Ne çıkacağını da belirleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada ben çarkı yeni şeyler daha yüklemeyi düşünüyorum. Birisi mesela oyun çarkı. Ondan sonra cama TikTok çarkı. Hangi TikTok izlesek diye. B S TikTok var. Neyse. Sonra cama normal günlük hayatımda vlog tarzı şeyler. Tabii ki de arka kamerayı kullanamam ama ön kamerayla da elimden geldiği kadar bir şey yapmaya çalışırım. Bunu da söyleyeyim. Ve arkadaşlar siz korkuyu seviyorsanız, korkuyu izleyip de uyum, izleyip de uyuyamıyorsanız size bir önerim var. YouTube'a mavi bebek yazın. Ben yazacağım ve gözlerimi kapatacağım. Çünkü lan bu nereden gelmiş yine? Annem bir şeyler yapıyor. Neyse. Mavi. Arkadaşlar ben bu mavi bebek meselesine nereden geldiğimi de söyleyeceğim. Dur. YouTube'a direkt böyle mavi bebek yazıp aratın. Ben kapattım. Aşağı kaydı. Şu anda ben görmediğim için korkmuyorum tabii ki de ama siz görüp de korkabilirsiniz. Bu yüzden özür dilerim. Neyse. Ay, az kalsın çünkü. Neyse arkadaşlar. Size şöyle bir şey diyeyim.
Yani bu videoda fazla konuşamıyorum ama benim arkadaşlarım, yani okul arkadaşlarım da var. Eski okul arkadaşlarım da var, yani birinci sınıf okul arkadaşlarım. Onlara şuradan söyleyeyim. Minecraft oynamayı pek bilmiyorum. Oynamıyorum yani. Brawl Stars biliyorum. P K X D'yi de biliyorum. Yani Mobile Legends Bang Bang adlı bir oyunu da biliyorum. Roblox tabletime inmiyor. Roblox'u da biliyorum aslında. İsterseniz sizin için aratabilirim. Çıkmıyor. Bak videoda çıkarsa senin gibi tablete başlarım eşeğoğlu eşek. Hemen şöyle. Bakalım bakalım neredeymiş. Evet, bakıyoruz hala. Ve gördüğünüz gibi sadece Roblox'la ilgili şeyler var. Roblox'un kendisi yok. O yüzden bana şu an Roblox önermeyin. Tabletime indiremem. Bilgisayarda oyna derseniz Roblox bilgisayarda açılmıyor, nedenini de bilmiyorum. Yakında çözecek galiba, çözebilirim. Neyse, zaten bilgisayarda da oturum açık değil. Bilgisayar açık ama açılıyor ama yok, Chrome'un oturumu açık değil ve Google Play Store yani Shop yok, Play Store yok. O yüzden de pek şey yapamıyorum. Yani yapamıyorum. Aslında ben bilgisayardan da yapmayı çok istiyorum. Ama yapamıyorum, üzgünüm. Ama yakında her şeyi öğreneceğim. YouTube'la ilgili her şeyi yavaş yavaş öğreneceğim. Biliyorum iki bin yirmiden beri bu kanaldayım. Ama ben bu kanalı yeni açmış da sayılırım. Daha YouTube'u yeni öğreniyorum. Yani YouTube'da nasıl videolar çekilir falan onları daha yeni öğreneceğim. Yani yeni yeni öğreneceğim. Ve tabletim falan da değişecek. O yüzden yani değişebilir. O yüzden de biraz sorunlar yaşayacağım gibi geliyor. Hani buradan size ve herkese özür dilerim. Bu arada yüzümü görmek istiyorsanız açayım. Buradayım. Neyse ben anlatmaya devam edeyim. Okul falan işte. O yüzden de pek size video atamıyorum ama yakında bomba gibi geleceğim. Ve tüm abonesiz kanalları da geçeceğim. Söyleyeyim buradan da.
Umarım abone kazanabilirim. Bir abone bile benim için her şey. Bir like bile. Tamam, plaketlerim falan yok. Tamam, abonem de yok. Tamam, hiçbir videom da like'lı değil. Ama size bundan şunu söylemek istiyorum. Yakında bomba olacağız. Ve bomba gibi olacağız. Plaketlerimiz olacak. Ve her şey olacak. Bunu da size söylemiş olayım. Ama her şeyi gerçekten de düzeltmek istiyorum. Ve düzelteceğiz. Bir abone bile benim için her şey, bir like bile, söyleyeyim tekrardan. Umarım seversiniz. Like atamazsınız da, da yorum da yazabilirsiniz. Yorum, yorum da yazamazsınız. Videoları izleyin bari. Ama size buradan sadece şunu demek istiyorum. Bir abone benim ve benim için her şey. Ha, bu arada eski ilkokul arkadaşlarımla ortaokul arkadaşlarım izliyorsa buradan da onlara çok çok selamlarımı yolluyorum. Siz de selamlarınızı bana yolluyorsunuzdur umarım. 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 Neyse. Size buradan selamlarımı yolluyorum ve umarım mutlu oluruz. Ve umarım L G S'yi kazanabilirim yani. L G S şu demek, lise giriş sınavını da kazanabilirim ilerledikçe. Umarım da derslerim yazın falan hızlanır. Umarım. Hocalarım, Türkçe hoca falan buradan beni izliyorsa ona da selam diyorum buradan. Ve bu dediğim yani Mimozan tamam tabletimde pek iyi çekmiyor. Telefonum olsa da iyi olurdu ama yok maalesef. Telefonum olsa daha da iyi video çekip de size atabilirdim. Ama maalesef yok. Umarım da ailem alır, yoksa onların neyse. Onların neyse. Neyse <laughs> neyse. Neyse. Umarım telefonum falan olabilir. Ve yakında bomba gibi video atmaya devam edeceğim. Ve buradan da size çok çok özür diliyorum video atamadığım için. Ve görüşürüz. Beseciler, lomacılar, bebeciler. Bay bay, görüşürüz.